Ekranda görmüş olduğunuz bu at hırsızı tip Charles Manson, binlerce hayranı olan rezil, pislik, şeytani derecede usta bir manipülatör. İşlediği ya da azmettirdiği sayısız cinayetten sorumlu bu manyak, konuştuğunda neredeyse hiç göz kırpmayan şeytani bakışlarıyla bilinir. Bu soğuk bakışlı manyak bir kez göz açıp kapayana kadar muhataplarını etkileyerek katil yaptı. Neyse ki bu caninin kolay kapanmayan gözleri iki yıl önce sonsuza kadar kapandı. Eğer bu psikopatla göz kırpmama yarışmasında karşılıklı bakışsaydın, kazanmaya kararlısın ve bu pisliğin gözlerinin içine tüm iradenle bakıyorsun. Ve kazanan çıkmadığı için otuz gün boyunca sana baktı. Bu neye yol açardı? Manson gibi kana susamış bir suçluya dönüşür müydün? Ya da iradeni kaybeder miydin? Bu en sonunda gözlerinde geri dönüşü olmayan bir travmaya neden olur muydu sence? Az önce söylediğim gibi pislik Manson dünyadan ayrıldı. Cehennemin dibinde ve muhtemelen yanacak ya da daha kötüsünü yaşayacak. Acaba bakışlarını hala bize tavsiye eder miydi? Ancak gözlerimizi bu tür bir işkenceye mahkum etmeden önce neden göz kırptığımıza bakalım. Göz kapaklarımızı ortalama her iki üç saniyede bir açıp kaparız. Dakikada on beş yirmi kez, sayı ilginç ama günde yaklaşık yirmi sekiz bin sekiz yüz kez. Bu hareket gözlerimizi nemlendirir. Onları mikrop ve bakterilerden korumaya yardımcı olur. Bir toz zerresinden, kalabalıkta bir parmaktan, güneşten yayılan parlak ışıktan veya yüksek wattta bir ışık kaynağından korur. Ama bilim adamlarına göre koruyucu işlevi yerine getirmek için bu kadar sık göz kırpmamıza gerek yok. Öyleyse neden bu kadar sık gözlerimizi açıp kapatıyoruz? İlk önce gözlerimizin daimi olarak meşgul olduğu ve senin hiç düşünmediğin bir başka aktiviteden bahsedeceğim. Dünya ve etrafımızla ilgili bilgi toplamak için keskin ve net bir görüşe sahip olmak bizim için çok önemli. Bu da görme yeteneğimizin temelini oluşturan sakkadik göz hareketleri sayesindedir. Bu eylem saniyede bin kez sabit noktalar arasında yetmiş hertz ölçüde titreşerek gerçekleşir. Sakkadik eylemler çevremizde ne olduğuna dair beynimizin üç boyutlu görüntüyü oluşturmasındaki en temel fonksiyondur. Peki neden bu sabit noktalar arası hareketi fark etmiyoruz diye sorabilirsin. Ya da asıl soru, nasıl görsel bir atlama veya boşluklar olmadan düzgün kesintisiz görüntü alabiliyoruz? Ve bir yerden diğerine hareket halindeyken görüşümüz nasıl bulanık değil? Buna az sonra geleceğim.
Göz kırpmak eminim birçoğumuzun nedenini hiç düşünmediği bir göz hareketi. Göz kırptığımızda anlık olarak dünya görüşümüzü kesiyor olsak da görüntüde ışık azalması ya da titreme bile olmuyor ya da parlaklık ve netlik açısından genel resim değişmiyor. Nasıl her şey göz kapaklarımızı kapatmadan öncekiyle tam olarak aynı gözükebiliyor? Bunun cevabı beynimizin kritik öneme sahip bölgesinde veriye dönüşen sakkadik göz hareketlerinde. Yani bu göz kırpmanın karanlık kesintisini ya da hareketli görüntüleri kesintisiz fotoğraf kareleri haline getiren görüş sistemimizdeki sakkatlar. Sakkatlar o kadar hızlı ki saniyede bin hareket. Sence hızlı mı? Bu bence gerçekten çok hızlı. Ama sakkadik hareketler göz kırpma esnasında çok daha yüksek hıza ulaşırlar ki göz kırpmak bile saniyenin onda biri süre içerisinde gerçekleşir. Bu dünyanın en hızlısı Bugatti'yi kıskandıracak bir hız. Gözümüz bu hızla hareket ederken çevremizdeki dünyayı net bir şekilde algılayamayacağımızı düşünebilirsin. Örnek olarak şu an elinizi önünüzde hızlıca sallayın. Odaklanın ve görmeye çalışın. Elinizi muhtemelen bulanık göreceksiniz. Ama gözlerimiz hareket ettiğinde böyle bir şey olmuyor. Az önce bahsettiğim gibi burada beynimiz devreye giriyor. Gözlerimiz hareket ettiğinde sakkatlar oluşur ve beynimiz mikro saliselerde görüntüyü kapatır. Yani bir nevi kötü görüntüleri montajlar ve temiz bir görüntü oluşturur. Ve sakkatlar bittiğinde, göz durduğunda biz hiçbir şey olmamış gibi normal bir şekilde görmeye devam ederiz. Yani aslında net görüntü için mikro körlükler yaşıyoruz. Tekrar tekrar her gün defalarca. Göz kırptığımızda da benzer şeyler olur. Ama hiçbirimiz bu mikro anları hatırlayamayız ya da fark edemeyiz. Buna aklın çabukluğu diyebiliriz. Beynimiz bu kötü görüntüleri bizden saklayarak videoyu düzenler ve bize en temiz haliyle sunumunu yapar. Kısaca her göz kırpmadan sonra bile beynimiz bizi kendi iyiliğimiz için aldatır. Kaliforniya Üniversitesi Berkeley kampüsünde araştırmacılar beynimizin bu aktivitesiyle ilgili gerçekten harika bir deney yaptılar. Yeniden odaklanma ya da yeniden biçimlendirme sisteminin çalışması üzerine yapılan bu testte denekler karanlık bir odaya yerleştirildi. Önlerindeki duvara beyaz bir nokta yansıtıldı. Tam göz kırpma anında gözleri kapalıyken beyaz nokta yan tarafa kaydırıldı. Gözleri tekrar açıldığında her bir deneyin hepsinin gözü otomatik olarak yeni konuma odaklanmıştı. Araştırmacılar eş zamanlı göz kırpma ve yer değiştirme işlemine otuz beş kez devam ettiler. İlginç ama katılımcıların hiçbiri beyaz noktanın otuz beşinci kez yerinin değişmiş olduğunu fark etmedi.
Araştırmacı Babs Kaziot bunu şöyle açıklıyor. Kafamızda göz kırpma sırasında hiçbir yer değiştirme olmadığına dair bizi ikna etmek için özel olarak geliştirilmiş bir sistemimiz var. Evet, bu çoğu zaman doğrudur ama istisna durumlar da var. Şimdi beraber bir deneme yapalım. Eğer varsa cep telefonunuzdan kronometre uygulamasını açın. Videomu şu an için pause yapın. Şimdi basit bir deneme ile kendimiz kontrol edeceğiz. Kronometreyi başlatın. Sayaca bakarken kaçıncı saniyede olduğunuzu hatırlayarak ansızın uzağa bakın ve tekrar çok hızlıca sayaca geri dönüp saate bakın. Saniye sayısının aynı kaldığını göreceksiniz. İlk üç dört denemede saniye aynı kalacak. Sonra beynimiz bu duruma hemen alışacak ve saniye aynı kalmayacak. Beynimiz gerçekten çok sihirli işler yapar. Ama bazen güçlü algılarla bu hileli işleri ortaya çıkar. Çünkü göz kırpma ve sakkadik süreçler bilinçsiz, en iyi ihtimal yarı bilinçlidir. Eğer kendimizi zorlayıp göz kırpmalarımızı bilinçli bir şekilde kontrol altına almaya çalışırsak sence ne olur? Sadece otuz saniye göz kırpmamak dünyadaki birçok insan için en kolay şey. İlk rekor sahibi daha sonra göz ağrısı lakabını alan Fergal Fleming adında bir Avusturyalı. İlginç ama kırk dakika elli dokuz saniye göz kırpmadan durmayı başardı. Ancak iki bin on beşte Çin Deniz Kuvvetleri'ndeki bir denizci South China Morning Post'a göre gözlerini elli yedi dakika yirmi dört saniye açık tutmayı başardı. İlk başta bir göz enfeksiyonu nedeniyle Çinli denizci göz kapakları açıkken kırk saniye bile dayanamadı. Ancak çok sıkı çalıştı. Bir ay boyunca gece gündüz güvertede rüzgara karşı durdu ve gece gözlerini kırpmadan yıldızlara bakmaya çalıştı. Ve şimdi bu adam sadece normal bir denizci değil, bakışların kralı. Bence çok saçma bir ünvan ama bu konuda dünya şampiyonu. Peki püf noktası nedir? Görünüşe göre sadece fiziksel bir neden değil, aynı zamanda göz kırpmanın psikolojik bir nedeni de var. Japon bilim adamları oldukça güçlü bir hipotez öne sürdüler. Bilinç altında zihinsel bir dinlenmeye ihtiyaç duyduğumuzda daha fazla göz kırpmaya başlıyoruz. Böylece görsel uyaran sistemlerimiz kısa bir süre boyunca kapatılarak tüm görsel sistemimizin mikro ölçekte aralıklı bir nefes alması sağlanıyor. Teoriyi daha ayrıntılı araştırmak için bu konu için geliştirilmiş özel bir M R cihazında on kişilik bir grup incelendi. Tuhaf ama denekler test sırasında komedi dizisi karakteri mister Bean'i izlediler. Son analizde sonuç şuydu. İzleyici denekler göz kırptığında beynin pasif bölgesindeki aktif olmayan moduldeki alanlar zihinsel etkinliklerini kısa bir süreliğine artırdı. Bölünmüş bir saniye için kendimizi basitleştirdiğimiz bir yer olan kendi yalnızlığımızdaki sakin adamıza taşınıyoruz. Bu bize yeni oluşacak karmaşık görsel uyarıcılar okyanusu ile başa çıkmamız için imkan veriyor.
Yani sonuç şuydu. Birçok insanın bu tür mini dinlenmelere ihtiyacı vardır. Kiminin azken kiminin daha çok ve bu nedenle kimi insanlar diğerlerinden daha fazla ya da daha az göz kırparlar. on beş yıl önce herkes benzer bir konu üzerine tek bir çift gözün sırrını çözmeye çalıştılar. iki bin dörtte Amerika Birleşik Devletleri'nde gözlerini hiç kırpmadığı söylenen bir adam hakkında bir söylenti vardı. Bu spekülasyon Wesley Clark adında emekli bir Amerika Birleşik Devletleri Ordusu generaliyle ilgiliydi. O yıl Amerika Birleşik Devletleri Demokrat Partisi'nden Cumhurbaşkanlığı adaylığı için yarışa katıldı ve böylece televizyonda ve medyada çok fazla yer aldı. Medya, generalin adaylığını siyasi açıdan konuşmak yerine tartışılan konu çok başkaydı. Herkes bu konuya odaklandı. Bu adam neden göz kırpmıyordu? Kaba hesaplamalara göre Clark dakikada sadece iki ila dört kez, yani her on beş ila otuz saniyede bir gözlerini kırpıyordu. Hatırlatıyorum, normal bir insan her iki üç saniyede bir gözlerini kırpar. Bu farkın hayret verici olması dışında davranış analisti Lillian Glass, nadiren göz kırpan soğuk ve sabit bakışları olan insanların genellikle yalancı olduklarına dair gözlemlerini paylaştı. En azından bunun yalancıların kullandığı bir teknik olduğu kesin ama Clark her zaman mı yalan söylüyordu? Bu gerçek olamaz. Yalancılar bu şekilde bakabilir ama Clark hep böyle bakıyordu. Her söylediği de yalan olamazdı. Amerika Birleşik Devletleri merkezli Sözsüz Çalışmalar Merkezi'nin direktörü, aynı zamanda bir antropolog olan David Givens, sonunda General Clark'ın neredeyse göz kırpmayan gözlerinin gizemini çözdü. Gerçek şuydu. General Clark'ın otonom sinir sistemi normal insanlardan daha düşük bir seviyede ve daha az sıklıkla çalışıyordu. Eldeki kayıtların aksine General Clark'ın göz kırpmayan gözleri sonradan öğrendiği bir beceri değildi. Doğuştan gelen bir özellikti. Bu her iki durumda da bir insanın uzun bir süre göz kırpmadan durabildiğini doğrular. Peki otuz gün göz kırpmadan durmayı başarabilir miyiz? Bence ütopik. Lagoftalmi denilen bir kişinin gözlerini en kötü durumlarda bile tamamen kapatamadığı çok sıkıntılı bir hastalık var. Bu hastalıktan muzdarip olanların yüz sinirlerinin iletiminde sorun vardır. Bu nedenle beynin göz kapaklarına kapanma emrini veren sinyaller gözlere aktarılamaz. Aslında yüz sinirleri doğru çalışanlar tam tersini bilinçli bir şekilde yapabiliyorlar. Yani iradeni zorlayıp göz kırpmamayı denersen ne olur? İlk başta bu size oldukça uygulanabilir ve sadece bir tür küçük göz yorgunluğundan muzdarip olacağınız gibi gözükebilir.
Fakat eğer bunu denerseniz acının yoğunluğunun arttığını göreceksiniz. Zaman geçtikçe bu acı çok fazla büyüyecek. Göz kapaklarını kapatmak artık ihtiyaç için değil, mutlak bir zorunluluk içinde dayanılmaz bir düzeye çıkacak. Gözleriniz yanmaya başlayacak ve sonra aniden yağmur gibi gözyaşlarıyla dolmaya başlayacak. Bir süre sonra göz kırpmama mücadelesinin tamamı sadece dayanılmaz bir kabus haline gelecek. Eğer bunu bir ay boyunca sürdürmeye kararlıysanız kornealarınız kurur. Objektif tüm odak ve keskinliği kaybederek kararır. Sıcak çöl güneşinin altındaki solmuş bir çiçek gibi gözleriniz solmaya başlar. Kataraktın gri perdesi gözlerinizin üstüne düşer ve bundan sonra geri dönüşü olmayan bir körlük olur. Sanırım bunu duyduktan sonra muhtemelen daha sık göz kırpacaksınız. Biliyorum çünkü ben öyle yapıyorum. Ve bu hiç mantıklı ve güvenli bir deney değil. Sakın böyle bir deney yapma. Çünkü gözlerine zarar verirsen hiçbir şey izleyemezsin.